Evet, burası çok güzel bir yer. Hatta şu noktayı çok beğendim. Çok güzel bir kamp alanı. Araç şuradan da araç gelebiliyor. Buraya araç üstü çadırda veya yer çadırı da olabilir. Çok güzel kamp yapılabilir. Suya aşağıya dereye de inebilirsiniz. Ama hemen deminki gösterdiğim şuradaki su da var. Zaten içme suyunuzu böyle yerlerde akarsu dahi olsa yanınızda yine bir içme suyu bulundurmanızı öneriyorum ben. Neden derseniz her gittiğiniz yerdeki her akan su içilebilir bir su olmuyor. Örnek veriyorum, yukarıdaki su hayvanları sulamak için olduğu için onun bir su haznesi oluyor. Onlar da zamanla sülük gibi bilmem ne gibi böyle şeylerle oluşabiliyor. Biz şimdi burada ne arıyoruz derseniz şöyle palıtlardan topluyorum. Gördüğünüz gibi palıt bir tane daha bulduk. Bu meşenin palıtları. Bunu ne yapıyoruz? Bunu da aslında bir şey olarak yani doğaya çıkmışken, doğada yaşarken ağacın, ormanın içinde yaşayan bir insan ağaca karşı, ormana karşı, toprağa karşı bir tutkusu oluyor. İster istemez onların çoğalmasını, türemesini, yok olmamasını istiyor. Şimdi biz bu palıtları topluyoruz. Cebimize koyuyoruz. Ondan sonra böyle bir akarsu kenarları özellikle. Neden akarsu kenarları? Çünkü akarsu kenarlarında tekrar gidip onu sulamaya ihtiyaç duymayın diye akarsu kenarlarında özellikle bunları dikiyorsunuz. İğde çiğde, çekirdeği diyeyim daha doğrusu, biz çiğ diyoruz hani köylü ağzı olarak ama iğde çekirdeği, kayısı çekirdeği, ne bileyim bütün bu ağaçların, meyvelerin çekirdekleri, hatta ceviz, yani cevizi kabuklu bir şekilde yani gömüyorsunuz. Zaten söğüt gibi, kavak gibi ağaçlar kendi dalını kırarak toprağa soktuğunuz zaman türüyor. İşte bu meşe gibi ağaçlarda bu tür meyveleri varsa hani köküyle götürürsün, onu dikersin, o da olur. Ayrı bir mevzudur. Ama bu çekirdek taşıması da kolay. Diktiğiniz zaman sulu bir yerde suyunu tam düzgün alırsa yeşerir. Orada bir ağacımız şöyle oluşur. Ki burada epey bir palıt varmış. Onları da şöyle alalım. Zaten bu ormanları ayakta tutan bu kendi döktükleri, kendi sürdükleri. Ayrıca bu böcekleri hafife almayalım. Arıdır, kelebektir, bilmem nedir vesaire vesaire tozlaşma yapıyor. Tohumları taşıyor. Ayağına bulaştırıyor, götürüyor falan fişman. İşte bu şekilde ne yapıyor? Ormanlar türüyor, çoğalıyor. Yoksa bizim insanoğlu bir yandan yapar, bir yandan yıkar. Yani öyle bir varlığız ki hiçbir şeyin kıymetini bilemez olduk. Ki döneminde rahat rahat geziyorduk, kıymetini bilemedik. Ne oldu? Şimdi bir Covid-19 illeti bulaştı. İnsanlar sokağa bile çıkamıyor. Maskelerle geziyor. Doğayı yeni tanımaya başladık bu illetten sonra. Öyle bir güzelliği oldu. Ama şöyle bir de dezavantajı var. İnsanlar doğaya çıkmamış. Doğayı bilmiyorlar. Yeni geliyorlar. Aynı evin gibi tutacaksın orayı. Geldiğinde nasılsa, nasıl doğalsa öyle bırakman gerekiyor. Çöplerini atıyorlar. Kirletiyorlar. Böyle bir de dezavantajı var. Şurada bir yer göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi ormanın ortası. Buraya insanoğlu gelince ne oluyor? İşte bu oluyor arkadaşlar. İnsanoğlu bunu yapıyor ve gidiyor. Buradaki bu güzelim bitki, ağaç, neyse artık ne varsa çözemiyorum orada. Büyük ihtimal meşe. Yani bunu yakmış adam, yok etmiş. Bunun buradan türemesi biraz zor. Biliyorsunuz yani bir ağaç yandığı zaman kurur gider. İnsanoğlu geldiği zaman böyle şeyler oluyor. Mümkünse arkadaşlar yanınızda bir teneke, ne bileyim, ona göre aletler, edevatlar da var da. Yani yerde bile ateş yakmayın. Yaktığınız zaman mutlaka söndürün. Etrafını mutlaka taşla çevirin. Vesaire vesaire. Bunların çoğunu zaten sizler biliyorsunuz. İleride zaten kamp yapmaya başladığımız zaman bu konular hakkında sizlere detaylı anlatımlar göstereceğiz. Zaten çoğu bildiğiniz şeyler ama bir de bizden dinlemiş olursunuz. Öyle şeyler yapacağız. Zaten YouTube kanalımız var. Sungurlu İzci. Abone olmanızı tavsiye ederiz. Şu anda sadece boş kaldığımız vakitlerde kendi imkanlarımızla Ve işimiz düştükçe yani illa şu köye gidelim de şunu çekelim diye bir şeyimiz olmuyor. Ama görüyorsunuz burada arkadaşın rahatsızlığından dolayı veya işte çevresindeki insanların rahatsızlığından dolayı böyle bir su olduğunu söylediğim zaman gidelim alalım abi dedi. Onunla beraber geldik. Buradan suyu almaya. Bu arada ne yapmış olduk? Beşkız'ı, ince suyu görmüş olduk ve olacağız. Görüyorsunuz şu aşağıdaki köy Beşkız, bu şekilde bir gezimiz oldu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bizi beğenip paylaşın. <laughs> Bize destek olun. Bu arada tekrar söyleyeyim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. O abone sayısı 100 kişi olduğu zaman ismimizin uzantısını Sungurlu İzci olarak alabileceğiz. 500 kişi olursak da YouTube üzerinden canlı yayın yapma imkanı oluyormuş. Bu sebeplerden dolayı herhangi bir para kazanma şeyimiz yok. İsteğimiz, amacımız yok. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz.